Tabi amına koyayım ya. Bilgisayar bana hemen fantastik ibneleri yolla. Tabi efendim. Ee, dörtlü. Daha kim vardı ya? Ee, bakayım. Metal adamı yolla. Metal. Metal var ya. O metali. Heh, metal. Metal yolla. Heh, metal. Çok güzel. Ee, bakayım başka kim vardı ya? Ulan kim vardı amına koyayım? Ha, Kaptan İngiltere. Kaptan İngiltere de yolla. O da kabul edildi. Ha, iyi. Ondan sonra daha kim vardı ya? Ya bir tane X-Men'lerden mi ne vardı? Öyle bir şey vardı. Ee, kimdi ya? Ulan kimdi amına koyayım? Bu değil, bu değil, bu da değil. Ya kimdi ama bu da değil lan. Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu, bu da çobana benziyor. Fıstık gibi. Bilgisayar böyle havaları kontrol eden bir şey var ya, bir fıstık. Onu yolla bana. Hadi canım hadi. Ha, ha işte o, o, o. Yolla. Evet, evet. Ee, daha bakayım. Hepsi gelsin buraya. Gelin lan. Ha, geliyor. Geldiler.